Efendim merhaba. Antalya Havalimanı Yurtdışı T2 Terminalinden gelen yolcu nasıl karşılanır? Onu sizlere aktaralım. Karşıda giden yolcu terminali bölümü var. Genelde oraya daha çok geliniyor. Orada uygun bir yere koyup, otopark da var. Gerekirse oraya koyup aracı. Gelen yolcu bölümü burası. Yani giden yolcu bölümünün batı kısmı. Buraya gelen yolcu bölümüne geliyoruz. Welcome to Antalya diyor. Antalya'ya hoş geldiniz. Bu T2'ye sadece yurt dışından gelen uçaklar geliyor. Gelen yolcu bölümüne. Onu söyleyelim. Yurt içinden buraya uçak gelmiyor. Bu bölümde bekleyerek yolcularınızı karşılayabilirsiniz. Gelen uçakları da bu levhadan görebilirsiniz. Yürüme sorunuz yoksa buradan o giden yolcu bölümüne koyduğunuz araca rahatlıkla 200 metre civarında yürüyebilirsiniz. Antalya Havalimanı'na bazı hava yolları T1'e geliyor ve T1'den kalkıyor giden yolcu olarak da. Onu artık hangi hava yolu ise oraya sormak lazım. Hem giderken hem gelirken. Çünkü arasında çok fark var. T1 hemen girişte havalimanının, T2 ise en sonda. Yeni açıldı burası. Onu da belirtmiş olalım efendim. Yolculuk yapan tüm yolculara hayırlı yolculuklar, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Hoşça kalın efendim.